Evet arkadaşlar. Bugün ikinci roundda var. İkinci roundda da solo test oynayacağız. İkinci roundda da Hatice oynuyor. Hadi başla bakayım. Hatice'ye tebrik ederim. De dersini tutun.
Alırım. Ben farklı oynayacağım. Bakalım hangisiyle daha az bırakabiliyoruz.
Ya bir ya dört. Ben bilmiyorum. Evet. Galiba bitirecek hepsini. Hadi bakalım. Hı. Güzel gidiyorsun ha Hatice.
Evet, çok güzel gidiyorum değil mi?
Hı. İyi, iyi gidiyorsun. Böyle yapınca oluyor. Neyse izleyelim şimdi arkadaşlar. Bu, bu güzel oyun.
Evet.
Ben size anlatayım. Bu, bu güzel oyun ama aklınıza İbrahim gelebilir öyle. İşte sol test o, o, o oyun oynarsınız. Ya sol te test çok güzel. Bitirmiş bile.
Hmm. Benimki de üç tane kaldı.
Şimdi Hatice kun,
Evet, kurnaz. üç tane kalınca kurnaz olmuş oluyoruz.
kurnaz olmuştur.
Bakalım ne yazıyordu burada?
Dur.
üç puan. Evet, kurnaz.
Aynen. Hadi. İsterseniz sol isterseniz sol test oynayın satranç neyse. Hadi görüşürüz.